Merhaba arkadaşlar, değerli dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsanesi videosuna daha hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve karşınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar haftanın ejderini denemeye devam ediyoruz. üç tane çiftleştirmemiz kalmış. Onları da yapacağız. Bakalım haftanın ejderini çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuluçkahanemde dört tane yumurta var. Hepsi bende olan yumurtalar. Onların hepsini çatlatacağım. Ondan sonra daha sonra da haftanın ejderine geçeceğiz arkadaşlar. Video sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane de like atarsanız beni mutlu edersiniz diyorum. Hemen videoya geçiyoruz arkadaşlar. Oyunumuza geçiyoruz diyorum. Bakalım şimdi hemen buradan çıkartalım. Burada bir tane ejder çıkmıştı. Pas ejderdi galiba arkadaşlar. Bunları hepsini alçatlatıyorum ve satacağım. Dün izlemeyen varsa dünkü videomda bayağı bir çiftleştirmeye yaptım arkadaşlar haftanın ejderi için. Ama fakat haftanın ejderini yakalayamadık. Artık zaten sonuna geldik. on bir tane denemeden sonra haftanın ejderi geliyordu. Toz ejder de burada arkadaşlar. Toz ejderi de onu da satıyoruz. Üstünden toz çıkıyor onun da. Şimdi burada arkadaşlar bir tane zırhlı ejderimiz var. Zırhlı ejderimizi de hemen patlatalım ve onu da satalım. Havalara uçuyor kendisi. Bakalım bir de civa arkadaşlar. Civa ejderin gerçekten yumurtası çok güzel. Hemen bunu çıkartıyoruz ve civa ejder çok önemli arkadaşlar. Efsanevi ejder çıkartmak için de civa ejder gerekiyor. Eğer yoksa civa ejderi çiftleştirebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Şuradaki uçan nesneleri de alalım buradan ve buradan basalım bakalım arkadaşlar. Minotaur ejder o da burada gelmişti bize, dün çıkarmıştık. altı saati vardı. Hmm, bilmiyorum geçebilir miyiz? Ve burada da küçük bir ejder vardı. Küçük süreli bir ejder arkadaşlar, kabilesel ejder diyorum. Ve şimdi lafı uzatmadan hemen tabii ki şuradaki uçan nesneleri hep toparlamak istiyorum. Burada arkadaşlar hemen haftanın ejderini bir daha yapacağım. Zaten çok az kaldı. üç tane denemeden sonra gelecek. İnşallah daha önce çıkar. Şurada çöp çatan ejderi almak istiyoruz. Bazı arkadaşlarımız tek atmış. Ben bir türlü alamıyorum ama olsun, illaki gelecek yoncamız var. Şans yoncası var arkadaşlar. üç denemeden sonra alacağız diyorum. Haydi bakalım. üç, iki, bir. Let's go. Gel artık ya. Uğraştırma bizi. İlla üç tane deneme yaptırma diyorum. Yaptırtıyor. Şeker ejder mi çıktı ya? Bu gökkuşağı ejder bir şeydi bu. altı saat yirmi üç dakikalık bir ejder arkadaşlar. Bakalım uzun süreli ejderler var. Haftanın ejderi gerçekten bu sefer gerçekten çok zor. Bakalım iki tane e, çiftleştirmem kaldı. Şimdi bunun da yarı yarıya bir izlenmesi vardır arkadaşlar. Onu da yapacağım. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar, reklamların birçoğunu izledim. Gördüğünüz gibi yirmi dört saniye yirmi üç saniyede geri sayıyor. Az kaldı. Şimdi yirmi saniyeden sonra buradaki ejderin süresi de bitecek. Hemen kuluçka hanemizi koyup tekrardan haftanın ejderini, çöp çatan ejderi çiftleştirmeye çalışacağız. Artık gelsin diyoruz arkadaşlar. Gelmiyor gerçekten, sonuna kadar diretiyor. Bana hep böyle oluyor ama haftanın ejderleri nedense bana tek de çıkmıyor arkadaşlar. Hep sonuna kadar yonca olursa sonuna kadar gidebiliyoruz. Şans yoncası. İşte bu da Dolmuş vaziyette. Haydi bakalım şimdi bunu da buraya koyalım. Bunda bayağı bir saati var. dokuz saati var arkadaşlar. Şimdi tekrardan haftanın ejderi için çiftleştirmemizi yapalım bakalım. Artık gelsin daha. Sonuna kadar bekletme bizi. Gel diyorum. Basıyorum direkt. Gelmesini bekliyoruz. onuncu denemede gelmiyor. <laughs> Arkadaşlar <laughs> gerçekten sinirim bozuldu. Çöp çatan ejderi bekliyoruz. onuncu denemede de gelmedi. Ben de çıkartmayacağım bundan sonra. Çıkartmıyorum lan. Şaka şaka. Çıkartacağım arkadaşlar. on birinci denemeden sonra bir tane daha çiftleştirme yaptıktan sonra ondan sonra gelecek arkadaşlar. Gerçekten şaka gibi, inanılmaz diyoruz arkadaşlar. İnanılmaz. Şimdi Minotaur ejder içinde reklamları izleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört saat kırk beş dakika bir şekilde geçmeye çalışacağım. Elimde kronosum kalmadı. Mühürü de işleyemiyorum. Bir şekilde reklamlarla geçmeye çalışacağım. Ve on birinci denemede artık gelmesini ümit ediyoruz. Şu çöp çatan ejderin, haftanın ejderi acayip zorladı bizi. Haydi bakalım arkadaşlar, reklam izlemeye devam ki let's go diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Minotaur ejderi de koyduk kuluçka hanemizi. dört tane yumurtamız burada duruyor. Şimdi son bir deneme yapalım bakalım, artık geçme şansım da yok hiçbir şey. Bakalım inşallah çıkar arkadaşlar ya, çıkmasa üzüleceğim gerçekten. on birinci denemede neymiş bu haftanın ejderi, çöp çatan ejder bizi çok zorladı. Bu ne ya diyoruz. Gerçekten sonuna kadar bütün çiftleştirmeleri bana yaptırdı. Umarım size böyle olmaz arkadaşlar. Bir an önce çöp çatan ejderi alırsınız, haftanın ejderi çıkartırsınız. Benim şanssızlığıma bu seferlik böyle oldu. Bakalım şimdi bu sefer olsun diyoruz. on birinci deneme, denemede olsun diyoruz. on ikinci denemeye bizi bırakmasın. on ikinci denemede çünkü kesinlikle gelecek. Ama biz on birde yakalayalım artık şunu diyoruz. Ve işte geri sayım yapıyorum. Şans dileyin arkadaşlar. üç, iki, bir, let's go. Haydi haftanın ejderi çöp çatan. Hayır hayır arkadaşlar. Olamaz, olamaz. Bak şimdi garanti yazıyor. Bir sonraki denemede garanti yazıyor arkadaşlar. Artık geçme şansım da yok. altı saat yirmi üç dakika bir sürü reklam izledim. altı saat yirmi üç dakika geçemem. kırk beş tane elmas vermem lazım geçebilmem için. Arkadaşlar imkansız diyoruz, imkansız. Tamam, burada bir tane kabilesel ejderim var. bir saat sıfır beş dakikalık onu geçip ama şu altı saati nasıl geçeriz bilemiyorum. kırk beş elmas da hmm, ne bileyim vermek de istemiyorum arkadaşlar.
Five minutes later.
Evet arkadaşlar, dayanamadım ve <laughs> biraz reklam izledim ve arkadaşlar birazdan da elmas verip geçeceğim, yeter artık. Bu haftanın ejderi bugün çıkması gerekiyor, garanti diyor. otuz beş elmasa düşürdüm, kırk beş elmasta artık gördüğünüz gibi video izleme sürem de kalmadı burada, video reklamları da çıkmıyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bugün bu ejderi çıkartacağım arkadaşlar. Haftanın ejderini çıkartmak için buradayım diyorum. Yeter artık. Beni de çıldırttılar artık. Ben de çıldırmış vaziyetteyim. Hadi bakalım arkadaşlar.
Burada ne var? Burada on yedi dakikalık bir tane kabilesel ejder var arkadaşlar. Şimdi onun da reklamlarını izleyeceğim. Ondan sonra elimdeki yumurtayı da kuluçka haneme koyup haftanın ejderini çıkarmayacağım. Haydi bakalım. Let's go. Ve arkadaşlar işte kabilesel ejder yumurtası da çatlatalım böyle. Gerçekten çok güzel bir ejder bu da, kabilesel ejderimizde. Hemen onu da şöyle bir satalım arkadaşlar. Sat dedim, yetmiş beş altın verdi, çok az. <laughs> Ama olsun. Haydi bakalım şimdi şuradaki yumurtayı da artık. Aa güzel, otuza düştü arkadaşlar. <laughs> Mükemmel. otuza düştü. beş elmas beş elmastır demeyin öyle. Haydi bakalım otuz elmasımızı da verdik ve işte gelsin şu haftanın ejderi artık. Yeter artık diyorum. İşte arkadaşlar haftanın ejderi için hazır mıyız? Garanti artık, garanti. Şüphemiz kalmasın. <laughs> Yeter artık arkadaşlar. Bütün çiftleştirmeleri yaptırdı bana çöp çatan ejder. Haydi bakalım, let's go. üç, iki, bir. İşte haftanın ejderi çöp çatan ejder arkadaşlar. on dört saat yirmi üç dakikalık ejderimiz de burada arkadaşlar. Bunu da çıkardığımıza çok şükür, bin şükür mutluyum. İşte geldi sonunda çöp çatan ejder arkadaşlar. Yumurtası gayet güzel, gayet başarılı yapmışlar. Bunu geçmem imkansız artık. yetmiş elmas da vermem buna. Çok uzun bir süre normal şartlarda geçemeyiz. on dört saat yirmi bir dakikalık yetmiş elmas da vermek istemiyoruz tabii ki. Ama şöyle bir şey geldi aklıma. Bakalım yapabilecek miyiz? Denemekte yarar vardır diyorum. Bir deneyelim arkadaşlar. Şöyle bir antik pazar vardı biliyorsunuz ki dükkanımızda. Şöyle antik pazara bir gidelim. Boy, boynuzlarımız burada iki yüz otuz yedi tane. Burada da dükkanda şöyle bir şey görmüştüm. Aynen yavrulatma objesi arkadaşlar. Şu an elimizde yavrulatma objesi olmadığı için geçemiyoruz. Şurada yirmi boynuza bence alınabilir. Stokta da üç tane varmış. Şöyle yirmi boynuza bir tane yavrulatma. iki tane mi verdi o? Çarpı iki dedi sanki. Arkadaşlar neyse ben bunun hepsini alacağım ya arkadaşlar. Çarpı iki yavrulatma objesi gerçekten işimize yarıyor. altmış tane boynuzumuz olmalıya versin. Onları da alacağım. Hatta V I P bileti de almak gerekiyor. Çiftli yumurtlatma objesi de almak gerekiyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Belki sevgili ejderden vazgeçebilirim. Bunlar da çünkü önemli ayın ejderleri için. Bilmiyorum. Onlara daha sonra bakacağım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Şu haftanın ejderi bugün çatlatmak istiyorum gerçekten ya. Yeterince zorladı bizi diyorum arkadaşlar. Hep birlikte bakalım. Şuradan geçebilirsek bakalım. Aa, altı tane oldu. Çok güzel. Çok güzel. İki seferde geçebilirim. İşte geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum. Bugün haftanın ejderi çıkarma günü diyoruz. Bizi çok zorladın sen. Bizi çok zorladın. Bugün seni istiyorum arkadaşım. Bugün seni istiyorum. Şimdi burada da bir tanesini geçeceğim. Burada da yumurtlatma objem vardı arkadaşlar. Şimdi burada da yumurtlatma objesi mesela bu Minotaur'u hemen böyle çat diye geçeceğim arkadaşlar. Minotaur'u çatlatalım.
Bakalım arkadaşlar, elimizden gelen her şeyi yaptık bugün gerçekten. Minotaur'u sattık arkadaşlar. Şimdi buradaki yumurtamızda haftanın ejderi yumurtası da koyduk en yukarı. yirmi bir saat diyor. yirmi bir saat arkadaşlar. yirmi bir saat. Geçebilir miyiz bilmiyorum. Aa, aga be, çok zorluyorsun oyun beni. Harbiden çok zorluyor beni. Burada sekiz sekiz on altı üç tane kullanmam lazım. Ondan sonra ancak geçebilirim arkadaşlar. üç tane kullandıktan sonra haftanın ejderini çıkartabiliriz. Mümkün mü? Mümkün bence. Ne yapacağız ki bu yumurtlatma objelerini? Niçin kullanacağız arkadaşlar? Şu an lazım bize. Şu an gerekli ve bugün ben bu haftanın ejderini çıkarmak istiyorum. Kaldı on üç saat. Basıyorum. Kaldı beş saat. Basıyorum arkadaşlar. Kaldı hiçbir şey ve işte haftanın ejderi bu kadar zorlu olamaz arkadaşlar. Ben elimden geleni yaptım. on iki tane çiftleştirme yaptım. Sonra elmas verdim. Reklamları izledim. Gittik antik pazardan yavrulatma objesi aldık. Yumurtlatma objesini verdim arkadaşlar. Ve haftanın ejderine böylelikle kavuştuk diyorum. Ve haftanın ejderi çatlatmayla karşınızdayım arkadaşlar. Oh be, bu kadar uğraş gerçekten bana çok fazla. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar, siz de bu kadar uğraşıyor musunuz şu haftanın ejderini? Ama ben inat ettim. Çıkarmak istedim ve sonunda da işte haftanın ejderi karşımızda ve diyoruz ki hep beraber şöyle bir kontrol edeceğim. Tabii ki kayıtta mıyım arkadaşlar? O kadar uğraştan sonra bir de kayıt almazmış. O zaman işte yanarız diyorum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kayıttayız. üç, iki, bir. Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda çöp çatan ejder, çöp çatan ejder. Oh be, destansı ejder. Ne zorlaştırdı be, ne zorlandırdı bizi be. Aga be, gerçekten çok zordu. İşte kardeşlerim şöyle bir yerleştireceğim direkt onu çat diye şurayı bastım. Hey kaybolmasın. <laughs> Çöp çatan ejder arkadaşlar. Haftanın ejderi karşınızda zorlu bir çiftleştirmeydi ama başardık mı? Başardık. Azim edersek yapabilir miyiz? Yaparız tabii ki. İşte çöp çatan ejder. Ve arkadaşlar çöp çatan ejderimizi de besleyelim. Gel şöyle ya. Gel şöyle şöyle. Sakin arkadaşlar. Gerçekten şu an sakinlemek istiyorum. Çöp çatan ejderimizi de alalım. Şöyle dördüncü seviyeye besleyelim. Gel şöyle uç, uçacaksın sen. Sen çöp çatan ejdersin. <laughs> Uçamıyor, kanatları daha küçük. Bakalım büyüyünce uçabilecek mi? Al bakalım. İşte karşınıza çöp çatan ejder. Oku çok güzel arkadaşlar. Kanatları da mükemmel. Şöyle uçman gerekiyor senin. Evet, zıpladı ve uçtu. İşte karşınızda arkadaşlar çöp çatan ejder. Sonunda da aldık. Güzel de yakıştı adamıza. Helal be diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı uğraşıyorum. Hatta çok uğraştırdı beni. Ejderlerimiz için bayağı bir emek sarf ediyorum arkadaşlar. O yüzden de sizden tek ricam bir tane like, bir tane de abone olursanız abinize Çok mutlu edersiniz beni. Başka bir şey istemiyorum. Ve şu anda inimizde boş. İnimizde bir tane çiftleştirme yapabiliriz. Hemen tabii ki boş bırakmayın inlerinizi arkadaşlar. Şöyle mıknatıs hemen gel burayı. Bir de şurada Civa'yı alacağım arkadaşlar. Civa mıknatısla biliyorsunuz ki Titan, Titan ejder çıkabiliyor. Onu da hemen şu an yapmak istiyorum. Belki efsanevi yakalarız videonun sonuna doğru. Haydi bakalım arkadaşlar. Haftanın ejderinde şansımız çok yaver gitmedi. Belki burada Titan ejderini çıkartabiliriz. üç, iki, bir. Let's go. Titan ejder gel lütfen. Elimizden gelen her şeyi yaptık ama gelmedi. Aga be, olsun arkadaşlar. bir saat elli dokuz dakikalık bir tane ejder. Arkadaşlar burada videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Elimizden gelen her şeyi yaptım tabii ki. Siz de gördünüz arkadaşlar. Dediğim gibi bir tane abone, bir tane de like atarsınız. Beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.